15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Madara olduk. Go. Ah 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 ah. Baragan benim. Martçan Behar'ın videosu da var, merak etme yani. Her şey burada hazır. Hepsini izleyeceğiz. Güzel timing.
Tamam anne, merak etme. Babam sistemin parasını sorarsa hallediyor de yani.
Tamam, sen merak etme. Geliyorum geliyorum.
Tamam hadi.
Geldim geldim.
Hadi iyi yolculuklar.
Doğranmış soğan satılıyor. Doğranmış soğan alıyorum.
Anlamadım hiçbir şey.
Ciddi misin? İnanmıyorum. Gülha.
Bizim yetiştirdiğimiz evlat olmamış. Vallahi alıyorsun.
Sarımsak ezmesi satılıyor.
Kız, benim kızım oldu.
Yıkamadan koydu. Zaten bu görülmeyen bir kural değil midir zaten? Ekmek hiçbir şekilde sıkıntı vermez. Elinle birlikte şöyle bir geçirirsin, koyarsın ya. Bir şey olmaz ya.
Hayır.
Hadi diyetin hiçbir yerini anlayamadın diyelim. Az ye lafını
Kanka gerçekten yıldırım gülleye dönüşmüşsün ya. Allah senin belanı vermesin ya. Ya bir tane palamut eksik yemedin mi? Amına koyayım ne olmuşsun ya? İki tane patin vücudundan daha nasıl küçük olabilir oğlum senin? Patilerin normalde büyük olması gerekmiyor mu kanka? Şu orta tarafına bak kanka. Ekvatora dönüşmüş. Ekvatora dönüşmüş. Kardeşim gerçekten Garfield'ın önüne gelse şu an muhtemelen onu da yiyecek yani. Ara öğün olarak köpek falan mi yiyor oğlum? Bu nasıl bir kedi ya?
da anlarsın artık değil mi? Bu sorunu her gelişinde tekrar tekrar konuştuk.
Celal Şengör kedi.
31'i bıraktım beyler. Artık 32'deyim.
32 mi oldu? İyiymiş.
Recep İvedik 3'e ne kadar hakimsin? Recep, depresyondan kurtulmak için hangisini yapmamıştır?
Yani saç boyatmayı yaptı, dans etmeyi yaptı, golf oynamayı yaptı oğlum hepsini ya.
Recep, burnu ile hangi senfoniyi çalmıştır?
9.
Psikolog seans ücreti olarak ne kadar istemiştir?
200 mü?
Recep, korsan filmciden hangi filmi almıştır?
Issız Adam.
Recep, kütüphaneden hangi kitabı almıştır?
Hatırlamıyorum. Cin Ali mi? Sefillermiş.
Derse kaçak giren Recep, hangi ülkeden geldiğini söylemiştir? Zeynep, Recep'e doğum günü hediyesi olarak ne almıştır?
Keçi.
Peki sen kaç tanesini doğru bildin?
Ben unutmuşum ya. Belirli bir kısım bende harbiden yok.
Gösterileri ertelendi. Adam böyle konuşuyor ya böyle.
Benim yerime Veteran Komedyenler Ligi'nden Cem Yılmaz girmiş gördüm. İzledim ama olmamış lan.
Ulan ne orospu çocuğu herif bu.
<laughs>
Sana çok kızmış olsam da ara beni lütfen.
Hey, yo, bro, how long you been driving Uber for?
You better answer. We're gonna give you 1 star.
One star, bro.
1 star.
One star.
You guys are in a lot of trouble, right? Now how'd you get the damn phone back there? I searched you.
Telefonuma bu arada güncelleme geldi. Şu güncelleme nasıl olmuş bir bakayım. 26.0 sürümü iPhone. Dur bakayım. Güncelledik de yapma mı? Abi çok iyi değil mi? iPhone ile paylaş, paylaşma. Paylaşayım ya. Ne olacak? Uygulama geliştiricilerle paylaş. Paylaşayım. Zaten her şeyimi biliyorsunuz. Amına koduklarım. Bir neyi paylaşsam ne fark edecek? Yeni tasarım. Kanka şimdi bakarım ya. Çok uzatma, video izliyorum ya. 17 Pro öyle mi?
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now,
Polat Alemdar'a benziyor bu arada.
Ne kimseyi sikime takarım ne de arkama dönüp bakarım bundan sonra. Bitti.
De teyze yani bu yakıştı mı ya sana? Doğru söylüyorsun da sana yakıştı mı ya? Gerçekten Nebahat teyze yapacağın. Şuradan bana bir tane börek serisinden.
Yalnız kurt. Ne oldu en son beni linçliyordunuz. Böyle geçecek maç diyordum. Amına koyayım hani bisikten çaktı yok falan diyor. Bir şeyler diyordunuz bana. Ne oldu amına koyayım? Ne oldu? He? En son Kamzat maçını önceden söyledim size. Dedim ki bak böyle dönecek. Muhtemelen sıkıcı bir maç geçecek. Yerden kaldırmayacak adamı ama yine de diyordum. Aynen aynen falan diyor. Ne oldu amına koyayım? Hani sustunuz kanka, bir şey demiyorsunuz. Öyle bir şey olmadı. Aynen kanka. Aynen.
Oğlun artık başardı anne. Ben başardım.
Aynen. Aynen.
Bu tek başına alabileceğim bir karar değil ki. Bu ikimizin alabileceği bir karar.
Ya neden anlamak istemiyorsun? Olmaz! Olmaz! Bitmesi lazım, bitmeli! Bırak yakamı da artık gideyim ben!
Selam aleyküm. Bekle beni İstanbul geliyorum. Bom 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 bom. Bundan sonra bombalayacağım. Ömer geliyor ha. Ömer abi.
Çok iyi. Şifa ya bu. Şifa yani. Bu şifa be oğlum. Şifa.
Abi sinek sesi. Gece uyurken dinlersin, uykularına girerim, tamam.
Gerçekten tam aynı rahatsız edicilikte.
Abicim bu kaç numaraydı? 23. Evet. 23 numara gözlük camı takıldı. Lan Seyit Ali. Bak bakalım bana. Yok aslında işte bakıyor. Ama dediğimiz gibi 23 numara biraz gözleri ha büyüdü.
Çok tatlı lan.
Merak etme Bura, sen daha iyisin ya. Kanka kasam yani çekip göstermek gerekiyor demek ki insanlara bunu. Hadi oğlum tamam, yeni sürümü ekledin tamam. Abi gördüm tam, çok iyisiniz amına koyayım ya. Tamam oğlum tamam. Tamam bayağı iyisiniz. Vallahi bayağı iyisiniz ya. Tamam. Kanka telefon kasıyor bu arada, bu normal mi? Kamera. Şöyle çekeyim ya. Kanka. Ya ben size bir şey söylemeyeceğim, sadece bakın ya. Şuna baksana. Şuna bak. Şunun duruşuna bir bak amına koyayım ya. Kanka çok fena. Harbi söylüyorum. Kasa nerede? Uzay mekiği amına koyayım.
Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla, bu zafer senin.
Hayırlı olsun. Çetim. Varlığınız daim olsun abi. Ekran kartı 5080 ya bro.
Eğer gece geç saatlerde televizyon izliyorsan ve kanallar yerine dimdik sana bakan bir sınıf dolusu çocuk görürsen kanalı değiştirme. Onlar seni bekliyordu ve eğer kapatırsan seni yine bulurlar. Geri dönüş yolunu bulmak istiyorsan kurallara uymalısın. Birinci kural. Otur. Tam 10 saniye boyunca gözlerini ayırmadan bekle. Çocuklardan biri odanın arkasını gösterecek. Bunu yaptığında televizyona doğru eğil. Ekran dalgalanacak ve içeri çekileceksin. İkinci kural. Artık sınıftasın. Neredeyse tüm sıralar dolu ve çocuklardan hiçbiri göz kırpmıyor. Sakın oturayım deme. Eğer oturursan bir daha asla kalkamazsın. Üçüncü kural. Bir öğretmen içeri girecek. Yüzü yok. Sadece elinde bir tebeşir var. Konuşma. Yoklama sırasında cevap verirsen sonsuza dek burada kalırsın. Dördüncü kural. Üzerinde televizyon olan boş bir sıra fark edeceksin. Ekran oturma odanı gösterecek. Ona doğru yaklaş. Bu senin geri dönüş yolun. Beşinci kural. Televizyona ulaştığında tüm çocuklar hep bir ağızdan fısıldayacak.
Bizi unutma.
Onlara cevap verme. Arkana bakmadan sadece içeri gir. İyi şanslar.
Gece var 2:30 gibi denk geldim. Enes Batur story korkutuculuğu vardı bu arada harbiden üzerimde yani ben
Bileklerini kesmemek için saçlarını keser kızlar.
kitlendim izledim öyle yani.
Ve kalbi kırık her kızın saçları biraz kısa.
Vallahi çok garipti yani.
Kaçtım.
Beyler az önce bak, dünyanın en iyi olaylarından biri, kasa değişince ne olduğunu fark ettim. Kanka. Aşağı inmiyor. İstediğimi okuyabiliyorum bak. Şey problemi olmuyor bak. Şu an şak diye istediğim her şeyi. Abi bunun güzelliğini var ya, o kadar zaman unutmuşum ki. Abi şu an gözümden hiçbir şey kaçmayacağı için. Hemen bakalım kardeşim. Çağatay Pegmen neler atmış. Hemen bakayım abi. <laughs> Kanka sen bütün yayınları böyle mi izliyorsun oğlum ya?
Geldim polislerden.
Bütün yayın
Cebimde sana hediyem vardı.
Abone geldi abi, abone geldi.
Ondan öyle yaptım.
Abonenin şimdi var ya, amına koyarım. Geliyor geliyor.
Ya. Kapat lan. Ben de abone geldi diye alkışladım ya.
Abone geldiyse gelmişsin, abonene baksan namaz kılıyorsun.
Ne yapayım, abone geldi ya. Allah Allah. Bak ne yapayım? Allah billahi ya. Yapamazsın. Onu yapamazsın.
Babamla her gün böyle bir diyalogumuz bir kere oluyordu kanka.
Onu yapamazsın işte.
Benzer diyalogları yaşadım yani. Benzer diyalogları yaşadım.
Nothing beats a Jet2 holiday.
Tarantula mısın kanka?
Beyaz gömlek yoktur bu yoldan dönmek, sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer.
Lan oğlum buraya kal. Allah Allah. Lan gönder lan.
Kanka ne yapıyorsunuz? Yine ne yapıyorsunuz kanka? Yine ne yapıyorsunuz? Bak yine ne yapıyorsunuz?
Kola kola
Ben de bugün ehliyetimi aldım. Hayırlı olsun. Kardeşim benim. Sonunda başardın. Geçen seferlerde diyordun. Alacağım alacağım diye. Almışsın. Hayırlı olsun kardeşim benim. Seviliyorsun. Hadi makassız inşallah. Japonya'da yemekler için ısıtma yöntemi.
引き抜く、完全に引き抜く。
Merhaba Morty, bize bir tane hoşaf var, evet. Gördüğün en sağlam hoşaflardan birini yaptık Morty. Bu sağlam hoşaflardan bir tanesini denemek istemez misin? Adamlar uçuyor amına koyayım kanka. Adamlar uçacak, uçacak, uçacak. Yakın zamanda adamlar uçacak kanka. Bize bakıp şey diyeceğiz. Şeytan icadı. Amına koyayım şeytan icadı.
Thank you, Dolly. Buy the Barbie.
Agam, afiyet.
I can admit I like the party. I spent the grip. I
Şu videoları görünce çok canım sıkılıyor ya. Şu videoları görünce var ya o kadar canım sıkılıyor ki. Bunu kaptırdık ya. Yapacak bir şey yok. Film yapacak bir şey yok, kaptırdık abi. Onlar bizden önce yaptı. Düşünüyorduk da nedense onun yerine kaldırım tarafına bir tane boy atmak daha mantıklı geldi.
Tek top oynadı Tete. Münir ceza sahası. Gol şansı. Münir vurdu Ferhat. Sekti top. Adem vurdu.
Tamam. Çok güzel.
Oturdum ellerimle sana kek yaptım.
What you doing?
What does it look like I'm doing?
You know where I put it right.
Kız arkadaşım bana şöyle bir şey gönderecek. Daha kapıyı açar açmaz üstüne işemeye başlardım kanka.
Here you go. And don't hit me.
İşerdim yani üzerine. Olsun, aslan kardeşim benim çabalıyor. Çabalaması abi önemli olan. Çabalasın abi.
Allah'ım sen şimdi şurada şu taşlara giderken bir daha bir ayağın kaysa da seni düşerken.
Hadi kalk gidelim hemen şu anda, kapat telefonu.
Otobüs şoförüsün ve mikrofon sende.
Ver bana kardeşim. Arp'in adı önünüzde duran. Selamünaleyküm.
İstanbul Antalya seferine hepiniz hoş geldiniz. Hepimiz firmamızda ve bütün ekibimizi adına saygı ve sevgiyle hepinizi selamlıyoruz. Yaklaşık 12 saat boyunca sürecek bu LoL serüveninde ekip arkadaşlarınız Zeitnot, top tarafında Vatıcın göreceksiniz, mid tarafında bir Noro. Bot lane tarafında bildiğiniz üzere çok kaliteli adamların olduğu da biliniyor. Lakin şunları da söylemek istiyorum ki ön tarafta ormanda yampiri savaşı verdiğinde amcık amcık hareketlerde bulunursanız hayatta mallığınıza kadar sikeceğiz sizi. Bunu bildirmek isterim. 15 FF gibi bir durum verilirse lütfen herkes evet'e bassın. Amcık amcık hareketler yapmayalım. Lütfen salak saçma hareketlerde, davranışlarda davranmayalım. En yakınınızdaki gördüğünüz sağ tarafınızdaki suyunuza doğru davranabilirsiniz. Çok stres olursanız sol tarafınızda sigaranız. Hepinize hayırlı yolculuklar dilerim. Devam. Abi güzel.